Ya öf, benimle uğraşıp durmayın. Uğraşırız, sana ne? Evet, sana ne abi? <laughs> Of ya. Sizle mi uğraşacağım? Uğraşacaksın tabii. <laughs> Ya abinle düzgün konuş. Ne olacakmış? <laughs> Evet. Çocuklar. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Çocuklar. Benim gitmem lazım. Nereye? Geri döneceğim. Nereye? Geleceğim. Artık onlara bunu söylememin vakti gelmişti. Onlara güzel bir ev imkanı sunamadım. İnşallah onlar kendi başlarının çaresine bakarlar. Çocuklar. Anne ne oldu? Ben biraz bir yere gidip geleceğim, tamam mı? Anneme ne oldu sence? Bilmem. Annem ağlıyor mu? Yok. Ama bir şey olmuş. Çantada ne var? Araba, biberon, emzik, oyuncak, bez ve bez. Ve şöyle bir şey. Bebek yağı, peçete, bez. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Of, şimdi ne yapacağız biz? Ne bileyim ben. Of, İnşallah geri döner. Ne oldu? Ya. Ne oldu? Annem geri gelecek mi? Gelecek. Gelecek değil mi? Gelecek, gelecek. Emziğimi ver. Ne? Emziğimi ver. Ha. Tamam. Neyse. Artık bekleyeceğiz. Hadi sen de bununla oyna. Heh. Of, hava karardı bayağı. Evet. <laughs> Hadi Lia uyuyalım. Ama uyumamız lazım.
Oh, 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 oh. Ay, oh. Sabah olmuş. Ay. Sabah olmuş. Annem geldi mi acaba? Annem geldi mi acaba? Gelmemiş. Abi. Abi. Ne oldu? Annem hala gelmemiş. Nasıl? Gelmemiş işte. Nasıl gelmez ya? Dur ben bir bakayım. Sen Lia ile kal. Yoksa gitti mi? İnşallah geri döner. Hiçbir yerde yok. Şu tarafa da bakayım. Ben şu tarafa bakıyorum. Tamam. Yok bir şey kardeşim. Yum yum yum. Yum yum yum. Tam şimdi. Yok. Of of. Buralarda da yok. Çıldıracağım ya. Mia, sana kötü bir haberim var. Ne oldu abi? Annemiz yok. Nasıl? Yok. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Abi sen ne oldu? Yok bir şey. Ama sen ağlamıyorum. Gözüm doldu sadece. Daha önce hiç abim böyle görmüş müydün? Görmedim. Neyse biraz yalnız bırakalım.
Ve hiçbir gün gelmedi.
Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şöyle geçin. Bir dakika. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şöyle alayım kartı. Bir dakika bekleteceğim. Ay hadi be. Kaç saattir bekliyoruz burada. Yeter. Bizi de geçirin. Bir dakika. Ay kaç saattir bekliyorum dedim. Alın bu da para üstünüz. Pardon oyuna girebilmeniz için. Geçin. İyi eğlenceler. Tamam geçin. Hadi geçelim şöyle. Merhaba, biz bir tane bilet alabilir miyiz? Tabii ki. Şöyle. Bir tane alayım. Tamamdır, kaçabilirsiniz. İyi eğlenceler. Bilet alayım ben şöyle. Buralarda neler var? Hah. Merhaba. Bir saniye. Pamuk şeker. Al bakalım. Bir tane de bundan. Ve bundan. Görüşürüz. <laughs> Çok güzel. Yere düştü. Tamam bir tane daha yapayım o zaman sana. Oldu. Ah. Ben şunu alayım. Hadi kızım gel gidelim. Hoş geldiniz. Abla biz bir tane popcorn alabilir miyiz? Yani patlamış mısır. Tamam hemen yapıyorum. 3 kişisiniz. Şöyle 3 tane verdim. Tamam. Abla ben bir tane hamburger benzeri şeyden alabilir miyim? Tamam al bakalım. Bir de şeker. Ben de bir lollipop alayım şöyle. Şunu. Ya neyse ben bir şey almayayım abla. Kolay gelsin. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel bu. Şuna binelim mi? Evet. Zaten yemeklerimizi de yedik. Şunu atalım. Boyuma bakalım. Boyum bu kadar. Neredeyse. Yani gidebiliyorum. Benim boyum bu kadar. Benim boyum bu kadar. Hadi o zaman binelim. Bir tane görevli lazım ama. Görevli yok mu? Merhaba efendim. Biz buna binecektik de. Tamam, ben şöyle biletinizi alayım. Tamam, binebilirsiniz. Şu ben de kalsın. Biz tamamız. Sıkışmadınız mı öyle? Yok yok, biz iyiyiz. Tamam o zaman çalıştırayım ben. İyisiniz değil mi, eminsiniz? Evet evet. Çalıştırıyorum. Önce yavaş. Ay bu çok yavaş oldu. Uhu! Uhu! Çok güzel. Ben gidiyorum bir süreliğine. Baba şuna binelim mi? Tamam kızım ama başkaları biniyor şu an. Tamam. Yok. Ben şunlara bakacağım. Dur kızım. Dur kızım. Çok güzel. Şu ne acaba? Bu ne? Oh my god. Çok güzel bir şey bu. <laughs> Çok güzel. Aa, neden durdu bu? Niye durdu? Ay. Aa. Neden durdu bu şimdi? Aa, ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Ne yaptın? Niye çalışmıyor bu? Niye çalışmıyor? Sen ne yaptığının farkında mısın? Ne oldu şimdi? Kızım hemen kaçmamız lazım. Hemen. Na, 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 na. Ha? Bu niye çalışmıyor? Nereden bilelim biz? Bir tane kız bastı gitti. Ne? Olamaz.
Bir dakika. Olması lazım. Bir dakika. Olmuyor. Olamaz. Bozuldu. Nasıl? Nasıl bozuldu ya? <laughs> Basbayağı bozulmuş. Ne yapacağım? Olamaz. Hemen bir bakalım. Biraz burada kalmaları lazım. Ay, üzgünüm. Şey, <laughs> bekleyelim madem. <laughs> Bakalım. Ah. Oluyor. Çocuklar. Teknik bir arıza olmuş ama ben düzelttim. Tamam ama inmemiz lazım şu an. Doğru. Tamam inmeniz lazım. Tamam. Oldu. İnebilirsiniz. Tamam. Seni de indireceğiz. Siz şöyle geçin. Tamamdır, siz de inin. Bir daha böyle bir şey olmasın. Tamam. İsterseniz bir daha binebilirsiniz. Tamam olur, binelim ama bir daha olmasın. Bence de. Bence de. Çok güzel. Woohoo! Yeah! <laughs> Woohoo! Hadi inelim artık. Ben dinleyeyim. Görüşürüz. Uf, saatlerdir sıradayız ya.
Ha, sığmıyoruz. Ben şöyle geçeyim. Bana yer kalmadı. O zaman siz binin. Siz niye binmediniz?
Bir dakika. Onlar bana çok tanıdık geliyor.
Abla iyi misin? Sadece bir şey soracaktım. Ne? Çocuklar, sizin adınız ne? Benim Mia. Benim Leo. Benimki de Lia. Çocuklar, siz yoksa size adımı söylesem hatırlar mısınız acaba? Nasıl yani? Benim adım Sofya. Ne? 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 Ne alaka? Annemizin adı. Benim de gözüm bir yerden ısırıyordu. Yoksa galiba evet. Ne? Sen kaç senedir bizi terk ettin? He? Şimdi yüzümüze mi çıkıyorsun ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Tamam abi ya. Bırak. Bırak. Sen bizi nasıl terk ediyorsun? Biz kendi başımıza bir aile olduk resmen. Tamam mı? Ya. Üzgünüm ama size bir ev imkanı sunamadım ki. Yoksa ya yoksa ne? Sen neden kaçtın ha? Neden bıraktın bizi? Lia daha bebekken. Nasıl yaptın böyle bir şeyi? Ama istemedim ya. Ama ne? Ben mecburdum. Nasıl mecburdun ya? Nasıl? Sen yokken daha mı iyiydi? Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kadın sana ben mecbur kaldım diyor. Sen hala üstüne gidiyorsun kadının ya. Aa, öyle bir şey olur mu? Hem annen o senin. Annen. Tamam abla. Allah Allah ya. Bir dakika, sen bizi mi dinledin? Ya. Sesiniz buraya kadar geliyor. Kulak misafiri olduk. Belki de haklı. Belki değil. Kesinlikle haklı.
Çocuklar, siz nerede kalıyorsunuz? Biz bir evde kalıyoruz. Kendi evimiz. Gerçekten mi? Evet. İnanmıyorum. Kendi başınızın çaresine bakmışsınız. Evet, baktık. Küpelerin hala değişmemiş. Evet, değiştirmedim. Çünkü onlar bir hatıra. Hadi o zaman bizim evimize gidelim. Hem bu kadar eğlence yeter. Bayağı aksiyonlu bir gündü. Burası sizin eviniz mi? Evet. İnanmıyorum. Hadi geçelim. İnanmıyorum. Siz burada mı yaşadınız? Burayı nasıl aldınız? Burayı nasıl aldınız? Çalışarak, emek vererek, alın teriyle. Çok üzgünüm gerçekten. Tamam neyse. Şuralara bakalım. Bak burası da salon. Vay be. Hadi sana her yeri gösterelim. İşte ev bu kadardı. Çok güzel. Kedileriniz de çok tatlı. Teşekkürler. Ben artık gitsem iyi olacak. Neden? Nasıl yani? Evimizde durabilirsin istersen. Gerçekten mi? Tabii ki. O zaman olur. Tamam hadi. O zaman yatak odasına gidelim. Evet.